Fakat şunu söyleyeyim, tabii ki biz Milliyetçi Hareket Partisi'nde bulunduk. Sonra oradan anayasaya karşı çıktığım için ihraç edildim. Çünkü şu anki anayasanın Türkiye için bir felaket olacağını düşünüyordum. Nitekim öyle düşünüyorum hala. Çünkü bir tek kişinin kanun çıkarması veya bir kanun kaldırması demokratik bir anlayış içerisinde değerlendirilemez. Onun için bu anayasaya karşıyım. Çünkü
Yani MHP'den ayrılma sebebiniz buydu.
evet, denetlenemeyen ve sorgulanmayan bir hükümet sistemi bu. Ben ayrılmadım, ihraç edildim.
Hı.
Buna karşı çıktığım için.
Evet.
MHP evet diyordu anayasaya, ben hayır diyordum.
Milliyetçi Hareket Partisi tarafından ihraç edildiniz. Peki İYİ Parti'de kurucu olduğunuz halde oradan ayrılmanız?
Bundan dolayı. İYİ Parti'de kurucu oldum. Oradan ayrılma sebebim de şuydu. Şimdi bir defa biz İYİ Parti'yi kurarken tüm insanları kucaklayacak bir stratejiyle çıkmıştık. Vatanseverlik temel üzerine. Fakat o İYİ Parti daha sonra merkez siyaset izleyeceğim dedi. Ondan dolayı vazgeçtim. Çünkü merkez veya sağ veya sol gibi kavramlar siyasette toplumu ayrıştırıyor.
Merkezden neyi kastediyorsunuz?
Yani siyaseti merkeze oturtmak var. Bir de sağ ve solcu düşüncede olan işte demokratik sol bilmem ne veyahut da sağ gibi bu kavramlar Batı'nın empoze ettiği kavramlar olarak çıkıyor ortaya ve bunlar toplumu ayrıştırıyor. Yani şöyle düşünün. Normalde bir solcu veya sağcıyım diyen bir kişi ülke ve millet lehine güzel fikirleri varsa bu solcudur diye onunkini uygulamamak, sağcıdır diye uygulamamak eğer bir sol hükümet varsa böyle bir saçmalık olmaz diye düşünüyorum. Dolayısıyla biz sağ sol partide de şu an kurduğumuz Kutlu Parti'de de sağ sol merkez gibi kavramları kabul etmiyoruz. Çünkü önemli olan ülke ve millettir. Burada solcu olmanız fikirlerinizin yanlış olduğu anlamına gelmez. Doğru bir fikir üretmişseniz ve bu ülke ve millet için faydalı olacaksa uygularız. Veya sağcı dediğimiz insanın aynı şekilde ortaya attığı fikir ülke ve millet lehine bir nitelik taşıyorsa onu da uygularız. Onun için bu kavramlar toplumda ayrışmayı meydana getiriyor. Onun için reddediyoruz. Ama bakın milli mücadele döneminde Atatürk sağcı değildi, solcu değildi. Ama vatansever olarak çıkmıştı. Ve herkes, toplumun her kesimini kucaklamıştı. Onunla milli mücadeleyi kazandı. Bugün Türkiye'de maalesef toplumumuz gene ayrıştırıldı.
Ya o konuda da tabii farklı fikirlerde olan insanlar var.
Ya olabilir tabii ama bizim fikrimiz, Kutlu Parti olarak da bizim fikrimiz.
Evet. Evet, evet.
Şöyle söyleyeyim. Ben Millet İttifakı, Cumhur İttifakı veya Demlilerin işte nitelendirdiği ittifak gibi konulara karşıyım.
Şöyle, bu ülkede ittifakın tümüne karşıyım.
Siz ittifaka mı karşısınız?
Şundan dolayı karşıyım. Eğer siz gerçekten bu vatanı seviyorsanız, bu ülkenin insanlarını seviyorsanız, bu ülkenin diyorum, bakın şunları demiyorum. Bu ülkenin insanları seviyorsanız ki bir siyasi parti bunu yapmak zorundadır. Yani ayrıştırmamak zorundadır toplumu. Yani şöyle düşünün, Kanuni gibi üç kıtaya hükmeden büyük bir hükümdar, dünyanın hakimi tek başına. Adam şunu söylüyor, halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi, saltanat dedikleri bir dünya kavgasıdır, cihan kavgasıdır. Olmaya bahtı saadet, dünyada vahdet gibi, birlik gibi.
Eyvallah.
Şimdi siz bir ülkede birlik beraberliği sağlayamıyorsanız zaten adaleti de yerine getiremezsiniz.